Biliyorsunuz gereksiz antibiyotik kullanımı vücudun mikroplarla savaşma yeteneğini azaltır, bağışıklık sistemini zayıflatır ve bunun sonucunda da birçok ciddi hastalığa yol açabilir. Bu sebepten grip, soğuk algınlığı gibi hastalıklarda hemen ilaçlara başvurmak yerine doğal yollardan bağışıklık sistemini güçlendirecek bir karışım hazırlayacağız bugün. Kullanacağımız malzemeler zencefil. Zencefil süper bir grip düşmanıdır. Tarçın kullanacağız. Karabiber. Tarçın ve karabiber kan dolaşımını artırarak terlemeyi sağlayacak ve vücudumuzdaki toksinleri atmamızı sağlayacak. Bal kullanacağız. Ve Hindistan cevizi yağı. Bu tarif için Hindistan cevizi yağı çok önemli. Özellikle bademciklerinizde şişlikler varsa, boğaz ağrınız varsa çok güzel yumuşatıyor ve rahatlatıyor. E, ayrıca boğazınızdaki, burnunuzdaki tıkanıklığı da tamamen gideriyor. Şimdi önce ağzı kapaklı bir kase alıyoruz. Ve şöyle bir tatlı kaşığı zencefilimizi ekliyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı tarçın, şöyle yarım tatlı kaşığı karabiber, şöyle bir tatlı kaşığı kadar Hindistan cevizi yağı, son olarak şöyle dolu dolu iki tatlı kaşığı bal ekleyelim. Tüm malzemeler birbirine iyice karışıp macun kıvamına gelene kadar güzelce karıştıralım. Macun kıvamına gelene kadar karıştırdık. Arzu ederseniz bal oranını biraz daha arttırabilirsiniz isteğinize göre. Ya da karabiber oranını tercihinize göre biraz azaltabilirsiniz. Evet, karışımımız hazır. Şimdi bundan bir tatlı kaşığı bir fincan içerisine alıp üzerine ılık su ekliyoruz.
Ve karıştırıyoruz. İsterseniz sabah, isterseniz akşam kullanabilirsiniz ama özellikle yatmadan önce alırsanız gece boyunca iyileşme sağlayacaktır. Öksürüğü olanlar bilirler, öksürük gece bir başlayınca bütün gece uyutmaz. Ama bu karışımı içip yattığınız zaman boğazınız yumuşayacak, öksürük kesilecek ve rahatça uyuyabileceksiniz. Kalan karışımın kapağını kapatıp saklayabiliyoruz. Eğer isterseniz miktarları arttırarak daha fazla yapıp bütün kış boyunca kullanabilirsiniz. Şifa olsun herkese. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.